Ben Atina'ya geldim. Yeni yaşıma Atina'da girmek istedim. Söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Kolonaki'deki favori kruvasancıma geldim. Ay, harika bir yer burası. Caner'i bekliyorum. Gel bakalım büyük usta. Nerede bakalım, nerede kaldı? Vay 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 vay. Ay bir genç çınar geliyor. Aman ne karizma. Caner abi, John Wick neden bitti? Şuna bakın ya, Keanu Reeves'e bakın. Ay ay, hoş geldin, hoş geldin.
Duygudan duyguya sürüklenişimi mi izledin?
Resmen öyle. Hoş geldin, evet.
Eyvah.
<laughs> Hemen panikleyemezsin kamera görünce. Nasıl, keyfin yerinde mi burada?
Çok.
Oh.
Aynen bak hemen nasıl anladım. Beden dili analiz hesaplarını takip ediyor musun?
Hayır.
Kim yalan söylüyor falan.
Aa, hayır.
Acun Ilıcalı burada yalan söylüyor çünkü gözleri böyle yapıyor falan gibi hesap.
Aa evet, öyle hesaplar var. Yok, takip etmiyorum.
Onlara bakınca ben hep yalan söylüyorum gibi gözüküyor. <laughs> Çünkü bakın ne kadar mimik yapıyor. Demek ki yalan söylüyor falan diyor.
Ama senin mimiklerin hiç zaten yani hep negatif mimikler.
Durmuyor.
<laughs> Ya çok mutluyum derken de öf püf yapıp sakalını ovuşturuyorsun.
Evet. Öyle. Doğru. Yalan söylüyorum demek.
Mesela şu an aslında rahatsızım biraz ama yani bazı şeyler de söylemekle ilgili belli bir özgüvenim var gibi görünüyor.
Ya kollarımı kilitledim. İletişime kapalıyım.
<laughs>
Gözlerimi de deviriyorum. Demek ki yalan söylüyorum. Demek ki iyi değilim.
Eyvah. Doğru. Güzel, kısa ama iyi bir bilgiydi. Teşekkür ederim. Ne buranın olayı bakalım genç Çınar.
Kitap satıyor.
<laughs> Ne kadar güzel özetledim be.
Yağmur yağınca çok şey oluyor.
Of, çok güzel bir yer ya, çıldıracağım. Harika. Şuraya yayılıp burada kitap okuyorum saatlerce. Ha, bir üst katta mı?
Hello.
İngilizce katı. Kolonaki'deki favori kitapçıma geldim yine.
Buradan yeni Claire Keegan'ı alarak yola çıktık. Şimdi sevdiğim diğer kitapçıya doğru gideceğim. O da Milli Kütüphane'nin orada. Oranın güzel bir İngilizce section'ı var, bakalım. Aradığım bir kitap var, hala bulamadım. Onu orada bulacak mıyım bakalım. Hehehe. Geldim bir diğer favori mekanıma. Burada aradığım kitabı bulacağım bence. Çok güzel bazı kitaplar aldım. Vallahi bunları göstereceğim şimdi yakında size. İnanılmaz Şeker Fabrikası Festivali diye bir şey geldik ve gerçekten şeker festivali burası. Hale bakın. Simirni baklava ha. Yani bakarız bir tadına. Ay arkadaşlar canım aşırı tatlı istiyordu. Buraya geldiğimden beri hiç tatlı bir şey yemedim. Ve hangisine saldıracağımı düşünüyorum şu an. Yes, hadi. <laughs> Ya bu nasıl bir görüntü ya?
İğrenç oldu. Başta çok mutlu bir mantardı. Bayağı asit efekti geldi.
<laughs> Senin ağzının haline bulut. Ay gerçekten rafine şekere doymak isteyenlerin kaçırmaması <laughs> gereken bir festival. Ve canım deli gibi tatlı istiyordu da yani sadece tatlı dozum hemen karşılanacağı için en doğru tatlıyı bulmam gerekiyor. Şu neymiş mesela? Ay bunları gösterip canınızı çektirmek istemiyorum ya.
Teknopolis'i çok methediyorlar. Çocukla gitmek için.
Evet. Gidelim mi?
Daha hiç gitmedim. Leo'yla falan gidelim hep beraber.
Ha, olur.
Çünkü bana şey dedi.
Yunanistan'ın milli bayramına denk geldim. Yürüyüşleri var bugün ve her yer kapalı. Biraz böyle hani ilkokul, ortaokul gösterisi gibi geçen ekipler <laughs> ama milletin coşkusu çok tatlı. Büyük bir coşkuyla alkışlıyorlar. Evet, günaydın. Sabahın köründe hortladım. Çünkü yani gurbette de olsak bölüm bölümdür. Biraz yani hızlı hızlı izleyeceğim bu bölümü. Zaten çok vaktim de yok. Caner ve Müge ile ve Bulut'la buluşacağım. O yüzden şöyle bir bakalım hızlıca. Evet, bu bayağı heyecanlı bir yerde kalmıştı. Çekil şuradan İbrahim.
Artık baş başayız.
Ay Allah belanı.
Şimdi de kadınların kahramanı mı olacaksın?
Çoktan oldu ya. 19. bölümde oldu beyefendi, kadınların kahramanı zaten. Durumlar hoş değil. Ertuğrul Bey'in de cinleri tepesinde.
O nasıl bir ses ya? Bir saniye pardon. Aa. <laughs> Ne güzel sıçradınız beyefendi. Hadi bakalım Mihri sen de ya. Mihri de yan odada dümdüz yatıyor. Kılığıyla kıyafetiyle. Aynen İbrahim zor durumda. Koş Mihri'cim. Ertuğrul Bey ve adamları mekana ulaştı arkadaşlar. Ha, şimdi ötersin. Beyefendi biraz endişelenir misiniz bu arada ya? <laughs> Bıçak çekilmiş vallahi herhangi bir günü gibi davranıyor. Oy.
Ben bir şey yapmadım gördün.
Haydi Allah. Yani bu arada bu Ertuğrul Bey'in hanesine mi yazılacak şimdi? Ya Nursema geldi, kızı kurtardı. Yine bir erkek geldi son dakika başka bir erkeği alıp oradan kılçık gibi ayıkladı. Herhalde Nursema için gerekli Ertuğrul Bey'in kahramanlığı. Yoksa yani bu hikayede bir tane kahraman var. Mihri sen de iyi oynuyorsun ha bu arada. Helal olsun kız kardeşim.
Keşke beni bir arasaydın.
Ay şimdi de sen mi çıktın Ertuğrul? Yanındakine bomboş dirsek attı. Bu ne şimdi? <laughs> Yanındakine dızdık. <laughs> Ay hadi uç da kurtulalım senden ya. Ay İbrahim sıçan gibi yemin ederim buradan da kaçtı kurtuldu ya. Babasını arayacak şimdi, aldıracak kendini.
Baba, baba acil gelin beni alın. Kurtarın beni baba.
Ertuğrul'a bak, adamı ezmiş geçmiş Umut'u. Gitmiş Nursema'nın babasını arıyor. Ya, aptal herif ya, işgüzar. Uf, kocası yok filan. Ay ne çirkin şeyler ya. Pembeye 5 bölümlük malzeme çıktı dur yere.
Yahu bu kız kendini ne sanıyor Abdullah Bey?
Yani Umut sen de telefonunu açmıyorsun bu arada yani. 4 adam bir tane İbrahim'i kaçırdınız. Nursema'ya gitti babasına teslim etti ve de ters davranıyorlar ya Nursema'ya. Yani deli bunlar yemin ederim. Bu pembe de Abdullah da yani beyinsiz. Kız orada hayatın travmasıyla karşılaşmak uğruna gitti, kızın hayatını kurtardı.
Ne düşünmüyorsun kızım?
Ay siz kimsiniz ya?
Ben Mihri'yi bulmak için gittim.
Ay vallahi su alacağım, sinirlendim.
Benim yanıma kimse gelmedi. Ben kaderime terk edildim diye duracak değilim.
Of.
Bence kimse de durmamalı.
Bize niye? Kocan niye yok kızım senin yanında?
Ay sana ne ya?
Nasıl bir rahatlık bu Nursema? Bilmiyordu anne.
Çekil şuradan ya.
Bilmiyordu ya.
Yani Umut ister mi karısının yanında olmamak? Böyle bir şeyde hem de.
Çok üzüldüm ben ona. Baksana kocası ortalıkta yok. Yanında değil.
Ay bir sen eksiktin. Çekil şuradan hadi travmanı yaşa bir köşede Mihricim.
Yani anne baba bir şey demiyor.
Saçmalama artık sen de. Eyvah almışlar Umut'u kafa kola.
Ben inanın ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben de.
Aa, gerçekten çocuk azarlar gibi konuşuyor.
Nursema sen de niye çıkıp gittin?
Çıkıp gider tabii.
Sana ne ya? Of.
Son seferde aslında.
Pembeye dayanamıyorum.
Sana güvenmiyorum.
Au.
Aklınızı başınıza alana kadar bu evde yaşayacaksınız.
Yok ya.
Benim kızım izinsiz dışarı adımını atmazken şimdi geceleri gidiyor kahramanlığa kalkışıyor.
Yani ne var burada?
Kocası yanında yok.
Problem duyamıyorum.
Ya ona bir şey olsa. Sen alyansları eğlendireceksin diye biz şurayı...
Nasıl damarına damarına basıyorlar Umut'un.
Ama zaten bizim bir evimiz var.
Aynen öyle. Hadi bakalım, hoşça kalın Abdullah Bey hegemonyası.
Ben sizin kuklanız değilim. Böyle azarlayamazsınız.
Aynen öyle Umut'um, haklısın. Sen gerekli öz eleştiri ama vereceksin değil mi evde Nursema'ya? Of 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 of.
Hadi Nursema.
Haydi bakalım, Nursema da tek kaşını kaldırıp kalktı.
Sen istediğin yere gidebilirsin ama Nursema burada kalacak.
Nursema kendi kararlarını kendisi verebilir. Bu ne sizin ne de benim işim.
Aynen öyle. Bakın size 35 bölümdür duymadığınız bir bilgi.
O nerede kalmak istiyorsa orada kalır.
Oh, helal olsun Nursema. Ay bu arada
Nursema nereye?
nereye biliyor musunuz? Bir yetişkin olarak hayatına.
Sen bunu kabul ediyor musun?
Kendi hayatına gidiyor Nursema.
Ya sabahın körü olma, körü. Beni çiğnemiş olursun Nursema.
Ay yani Nursema'nın da aradığı gündü biliyor musun seni çiğnemek? 154 bölümdür bekliyor. Şu bomboş ebeveyn ajitasyonları var ya, yani berbat gerçekten ya. Hoppa, hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın Abdullah ve Pembe. Öyle baka kalırsınız işte. Bye bye love. Yeni bir gün başladı. Daha bu dizi bitmez. Sahneler sahneler. Ben bu kalan bölümün kalan kısmını İstanbul'da izlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü daha bunun bakayım 1,5 saati falan daha var. Yani İstanbul'da izlerim ben bunu. Gelecek bölüm iki bölüm üst üste yaparım. Yani merak ettiğim sahneler de vardı aslında. Bölüm finaline falan bakayım istiyordum ama çünkü bir sonraki bölümün fragmanı falan merak ediyorum delice. Artık bir sonraki bölümde bakarım, ona da acelesi yok. Hadi bakalım, görüşürüz şimdilik. Bizimkilerle buluşmaya çıkıyorum. Bir pizzacı varmış bayağı güzel, oraya gideceğiz. Vay vay vay, bir yerin 24. katına geldik. Buradalarmış. Hadi bakalım hayırlısı. Şu hırkayı o kadar yalandan giymişim ki çok sıcak hava. Vay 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 vay. <laughs> Nasıl da yüzünü gizliyor ya. Vay vay, manzaraya bakın. Müzikten kendim bile duyamıyorum ama manzara güzelmiş. Hayda. Full bina bu arada. Pek hoş da bir <laughs> manzara değil. Bana anlatır mısın burayı?
Bu bizim Atina.
Atina.
Evet. Bizim Atina.
Sizin ev nerede?
Şuradan köşeye dönüyorsun bizim ev.
Köşeyi dönünce mi?
Evet.
Hmm. Sevdin mi Atina'yı?
Biz şuradaydık az önce bak.
Neredeydiniz?
Şuradaydık. Şuradaydık.
Biraz gökyüzünü gösteriyor gibisin. <laughs> Evet. Duymuyorum seni.
Buraya geldik.
Buraya mı geldiniz?
Evet sonra.
Kaçıncı kattayız?
Anlamıyorum.
<laughs> Gidip soruyor.
Kaçıncı kattayız söyleyeyim mi?
Söyle.
Neden unutuyorum?
<laughs> Yine unut.
24.
24 mü?
Evet.
Aa tamam.
24.
İyi, çok sevindim. Çak. <laughs>
Burada az önce bir sürü yolcu vardı ama gittiler.
Gitmişler. Buradan sonra nereye gideceğiz Bulut?
Parka.
Oley, seviyor musun park? Hangi park?
Bizim park.
Tamam hadi gel gidelim.
Hayır, daha yemeğimiz gelmedi.
Ama kahvemiz geldi.
Ama ben pizza yiyeceğim.
<laughs> Tamam ya, afiyet olsun. Ay ay ay, pozlara bak. Oyun dükkanının adını Scrabble harfleriyle yazmaları tatlışlı.
Bir de Türk gibi Playce.
Playce. <laughs> Delirtici bir yer. Herkes oyun oynuyor hakikaten. Aa, board game dükkanı ya. Senin için yapılmış bir yer. Caner çıldırsın diye yapılmış. Hadi gözün aydın hocam. Bir sürü satın alabileceğiniz oyun ha.
Almıyoruz artık ya.
Evde 10 tane 10 tane al eve getirdik.
Aa, şükür.
Gerisi evet, gerisi ofiste.
İyi, ona mı düştü?
300 tane kadar ofiste.
300 tane falan vardı değil mi? İnanılmaz çok vardı ya.
Onlar ofisteler. Binlerce kitap.
Ne kadar dandik bir şeye <laughs> benziyor şu. Hadi bakalım. Oyun zamanı mı?
Evet.
Oley. Bu oyunun kuralı ne Bulut?
Önceleri doğru yapmak ama ben doğru yapmıyorum.
<laughs> Böyle bir kural mı olur?
Ben yine de böyle yapmayı seviyorum.
Ha, anladım. İyi bari, en azından bir kural, yani kuralı takip etmediğini biliyorsun.
Bulut kuralları pek sevmez.
Kime çekmiş acaba?
Öyle mi?
Evet. Öyle pek sevmem.
<laughs> Ya seni yiyeceğim.
Hiç sanmıyoruz değil mi baba?
Sanmıyoruz.
Biz seni ya kılıç dövüşünde yenersek?
Kılıç dövüşü dediğin o peluş şey mi?
Her türlü yeneriz ayrıca.
Ama bir kılıcımız koptu.
Fark etmez. Melikşah ben parmağımla bile yenerim.
Ay öyle mi ya?
<laughs> Evet. Ben de 9 parmağımla yenerim.
10.'yu kullanmam bile mi diyorsun?
<laughs>
Evet.
Burada testosteron arttı.
Ya Allah Allah.
Bile kullanmam.
Ya sen peri çocuğu gibi tipinle nasıl beni tehdit edersin?
Ben 6 parmağımla yenerim seni.
Ay ay bravo, tebrik ederim. Çok başarılı.
Ne yapalım farkı?
Aa, Pandetone oyunu. Neymiş? Bu bir çizgi film karakteri mi?
Bu bir çizgi film karakteri.
Evet ve bulutta da oyuncağı var sanırım.
Ne sence Bulut? Kuş mu acaba?
Bak şöyle bir renk daha koydum.
Hiç sanmıyorum.
Bu.
Ha, sanmıyor musun?
Neye benziyor?
Aa, bu ne ya? Galatasaray'ın İstanbulspor'a yenilmesini <laughs> anlatan bir şeye benziyor.
Senden bir futbol şakası duymak beni çok üzdü.
Evet.
Ben yapıyorum. İşte bir dinozor tabii.
Bu dinozor mu?
Dinozor mu?
Mavi bir dinozor var mı ki ya?
Bulut'un dünyasında var.
Neler?
Antiloplar.
Antilop.
Antiloplar mı?
Ben bir daha bilmeye çalış.
Bulut, videoyu bitiriyoruz. Bir hoşça kal konuşması yap bakalım. <laughs> Bu kadar mı?
Ne yapıyoruz biz?
Ben de bilmiyorum.
Bulut belgeselinin sonuna geldik. Hoşça kalın seyirciler. Yorumları nazar boncuğuna boğmanızı öneririm. Sizler adına. Yani kusura bakmayın, böyle size yarım saatlik Bulut belgeseli verdik. Karşılığında bir iki tane nazar boncuğu atarsınız. Hadi bakalım, hoşça kalın.